Cuma gecesi başladı, saatlerce sürdü. Şırnak'ın Cizre ilçesinde 3 gün önce işte bu görüntüler yaşandı. YDGH'li teröristler Cuma gecesi Hüdapar üyelerinin evlerine saldırmış, yakmış, yıkmış ve kurşunlamıştı. 3 kişinin hayatına mal olan saldırıda hedef alınan evlerden biri de Şemsettin Gözüngü'ye aitti.
Göstericiler uzun namlulu silahlarla evi saldırdılar. Pencereyi kırıp molotoflarla ateşi yaktılar.
O sırada kendisi dışarıda hemen yan binadaydı. Fakat ailesi evdeydi. Dehşete kapıldı. Eşini aradı. Karısına 2 yaşındaki oğlunu da alıp banyoya kaçmalarını söyledi.
Eşim ve çocuklarım banyoya sığındılar.
Saldırı durmak bilmedi. Eve yüzlerce mermi isabet etti. Teröristler bu kadarla da yetinmedi, eve girdi.
Kapıyı kırdılar, geldiler oda oda yaktılar hepsini. Bu odadaydılar. Ondan sonra salonu yaktılar. Salondan sonra iki oda yaktılar.
Gözüngü şanslıydı. Yan binadan banyonun duvarını kırarak hamile eşi ve çocuğunu kurtarmayı başardı. Aksi halde ne o ne de eşinin alevlerden kaçması imkansızdı.
Oradan banyonun duvarını kırarak eşim ve çocuklarımı ancak zor kurtarabildi. Yoksa onlar da içeride yanardı.
Akrabası Halis Gözüngü de o saldırıdan nasibini aldı. Mermiler evde ne varsa delip geçti. Binalardaki izler saldırının boyutunu anlatmak için fazlasıyla yeterdi.
Atılan mermi bu kapıyı delmiş, banyonun kapından çıkmış. Zaten atış altındaydı. Ağır silahlara, büyük silah, anas, bir de Kalaşnikov'la 10 yerde silah saldırıyorlardı. Bir de karşı tepeden saldırıyorlardı. Kafamızı çıkaramıyorlardı.
35 yaşındaki genç baba 4 çocuğuyla birlikte uykuda yakalanmıştı. Kendini ve çocuklarını yere attı. Ağır silahların da kullanıldığı saldırıdan ancak saatlerce bekleyerek kurtulabildi Halis Gözüngü.
Olay sabah saat 3'te oldu. Dün sabah saat 3'te. Yaklaşık 13 saat sürdü. Buraları delik deşik ettiler. Burası yatak odasıydı. Biz kendimizi yerlere attık. Zorla çocukları dışarı çıkardık.